Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli takipçilerim. Biliyorsunuz, takip edenler iyi biliyor. Ben kanalımın ismini değiştirdim. Artık kanalımın adı Emine'nin Dünyası değil. Kanalımın adı Karışık Kaset. Takip eden arkadaşlar beni bilir. Kanalımda çok farklı videolar paylaşıyorum. Zaman zaman vloglar, zaman zaman torunlarımla oyunlar. Zaman zaman arkadaşlar gezdiğim yerleri ağırlıklı yemek yapıyorum arkadaşlar kanalımda. Bu arada oğlumun videoları da var. Traktör alanında. Karar aldık, böyle bir kanalımın adını değiştirdik. Artık kanalımın adı Karışık Kaset arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, kızım Antep'ten yaz tatili için geldiler. Biz de beraber bu hafta oğluma geçtik birkaç günlüğüne. Daha sonra tekrar geleceğiz. Çocukların tatili başlayacak. Bu sene sıcaklar çok malum biliyorsunuz arkadaşlar. Allah hepimize yardım etsin. Bugün öyle güzel bir yağmur, bakın gök gürültüsü, Allahu Ekber diyoruz ve bu gürültüden de Allah'a sığınıyoruz. Bu yağmurun güzelliğini sizlerle paylaşmak istedim. Torunlarım hazırlandı. Anneleri dışarıya götürecekler. Küçük torunum bana kalacak. Ben de onunla bakalım ne yapacağım. Yemek dışarıda yenecek. Ben de eşimle kendime bir şeyler hazırlayacağım. İnşallah onu da çekeceğim. Çok şükür elhamdülillah hava çok güzel, serinledi. Yağmur yağdı. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Her zorlukta bir kolaylık vardır buyuruyor Allah-u Teala. Gerçekten o sıcakların arkasından böyle güzel bir serinlik verdi elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu arada hepinizin arkadaşlar Hicri yılbaşı mübarek olsun. Senenin ilk ayındayız, Muharrem ayındayız. Aşurelerimizi pişirdik. Arkadaşlar İnşallah seneye tekrar Rabbim nasip eylesin cümlemize. Bizim yılbaşımız bu bildiğiniz gibi Ocak değil, miladi yıl değil, Hicri yılbaşı, Müslümanların yılbaşısı, Hicri yılbaşı. Çok güzel bir hava var. Elhamdülillah.
Gök gürüldüğü zaman arkadaşlar salavat-ı şerife getirmiyoruz. Sadece Allahu Ekber diyoruz. Salavat-ı şerife getirdiğimiz zaman daha çok Cenab-ı Allah Efendimizin hürmetine yarattığı için Efendimiz'e dağlar, taşlar saygı duyuyor. Rabbim sevdiği için, yarattığı için daha çok sallanırmış. O yüzden azametinden Allahu Ekber diyoruz ve Allah'ın büyüklüğüne sığınıyoruz. Rabbimin büyüklüğüne sığınıyoruz arkadaşlar.